Anne, baba.
Hadi be ya, yürü be yürü. Ya kanatlardan oynayın ya, kanatlardan. Bak kanatlardan oynasa böyle olmayacak.
Anne.
Ya öyle orta mı olur ya? Muz orta yap diyorum sana ya.
Baba. Anne.
Ya yapma ya yap.
Terfi aldım ben.
Tamam tamam, çekil önümden.
Anne, anne, anneciğim.
Çekil önümden evladım, dur. Yürü yürü.
Ya terfi aldım ya, terfi aldım.
Terfi mi aldın?
Bravo.
Ne diyorsun?
Terfi aldım anne.
Bravo. Aferin.
Çocuğum benim ya. Ben biliyordum zaten. Ya yapma be, yapma be. Yürü be.
Ya ben niye seviniyorum ya? Hani sen fırının başına geçecektin, ben emekli olacaktım.
Gerçekten ya.
Ne oldu o iş?
Vallahi dükkanı patiseriye çevirmeme izin ver. Söz veriyorum yarın istifa baba.
Patini?
Ya.
Ya patiseri Halil amca pastacı işte.
Yapma.
Olmaz öyle şey, olmaz öyle şey. Ben dükkanımda bayatlayan şey sattırmam. O dükkan senelerdir Trabzon ekmeği satar.
Yapma, yapma.
Gel.
Gol!
Geliyor geldi. Ya, burada uşak ya. <laughs>
Gol! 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 Gol!
Gol, vallahi gol ya. <laughs> Ben pide yapmaya gidiyorum.
Nereye be?
Kutlama pidesi yapacağım.
Baba dur.
Geliyorum. Dur ben de geleyim. Çocuklar görüşürüz.
Anneciğim.
Geldim, geldim, geldim.
Anneciğim bu saatte ne pidesi ya? Ya deli bunlar ya.
Hadi bakalım çocuklar, pideler geldi.
Yok artık bu saatte.
Ay çok güzel oldu ama çok güzel oldu. Hadi yiyin bakayım. Hadi yiyin. Alın, alın, alın. Alsana kız.
Ben dişimi yeni fırçaladım anne.
Ya bir daha fırçalarsın dişini.
Anneciğim şimdi bu saatte yenen şeyler nereye gidiyor?
Aç bakayım ağzını sen. Ya aç ağzını çabuk aç.
Haberin var mı senin acaba? Anne, anne, anne.
Aç ham ham ham. Ay ay çok güzel. Ay al bir anda.
Anneciğim.
Om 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 om.
Anne. Ağlayayım evet.
<laughs> Ya aç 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 aç.
Dişimi fırçaladım. Baba dişimi fırçaladım ya. Anne.
Bir daha fırçalarsın dişini.
Anne.
Aç bakayım. Aç bunu, al bunu da al al ham ham ham.
Tamam.
Hadi kızım hadi sen de aç ağzını. Aç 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 aç. Aç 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 aç.
Hmm.
Ne?
Hmm. Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu saatte nereye gidiyorsa gitsin. Ellerine sağlık.
Vallahi çok güzel.
Anne, ay sen şöyle geç bakayım kenara.
Ne oldu be?
Sen karışma, çekil. Çekil ben halledeceğim.
Ya kızım delirdin mi?
Şişt, anne tamam ben de halledeceğim. Kimsiniz?
Sucu abla, sucu.
Sen aç anne.
Ay yani gerçekten kafayı yedin sen ya. Gel çocuğum gel, gel.
Abla belim koptu. Bir saattir açamadınız kapıyı ya.
Kopar tabii.
Baba.
Yok bir şey kızım.
Baba.
O kara gün geldi çattı işte. O uğursuzun bizi terk edip gittiği gün. Bize bunu nasıl yapar ya? Biz böyle bir şey hak etmedik ki. Hele ben hiç hak etmedim. Ama biz de onu nasıl unuttuk? Ha? Çok güzel unuttuk. Harika unuttuk vallahi. Evet, güzel oldu. Fakat o herifin adı aklıma geldiğimde böyle tüylerim diken diken oluyor. Sanki damarlarımdaki kan çekiliyor. Bütün kaslarım kas katı oluyor. Yani onu o an elime geçirsem vallahi ayağımın altında kemiklerini kıracağım. Böyle dalağına, dalağına, böbreğine, böbreğine. Ondan sonra da alıp derisini yüz bir duvara vurasım geliyor. Derisini...
Babacığım tamam. Tamam sakin.
Ben senin nereye varmak istediğini anladım. Öyle çok da hırpalama kendini yani.
He. Tamam. Tamam benim güzel kızım. Ama bak şunu iyi bil. Bundan sonra kimse senin gözünden bir damla yaş dökemeyecek. Bundan sonra benim dışımda hiçbir erkek seni üzemeyecek. Hadi şimdi sen git.
Ben mi gideyim?
Ya git. Ben biraz yalnız kalayım. Hadi sen git şimdi. Acımla baş başa kalacağım.
Sen biraz işten erken çıksana, belki seninle bir yere gideriz.
Nereye gideceğiz anne?
Ay nereye gideceksek gideceğiz yani, meraklısın sen de, Allah Allah.
İyi Allah Allah. <laughs> Yürü hadi gidelim.
Ay hiç girme, hiç girme şekerim. Ben her şeyi hazırladım. Hadi hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz.
Anneciğim dur, nereye gidiyoruz? Bir üstümü değiştireyim, bir soluklanayım.
Ay kızım kapalı alanda soluklanılır mı Allah aşkına? Yani dışarıda esas aşık o.
Anneciğim yalnız H2O oksijen değil ha, su.
Aa, hamamda var işte sıcak sıcak. Ay şu dışarıdakinin adı neydi?
Anneciğim şaka mı yapıyorsun? Bizim bu sıcakta hamamda ne işimiz var ya?
Vallahi ben dün bütün gece belimin ağrısından hiç uyumadım. Bak söyleyeyim sana ben.
Annem o zaman ben seni yarın doktora götüreyim.
Ay uzattın ya, gidelim diyorum işte sana. Hem bak ana kız böyle kankaya bağlarız ha. <laughs> Hamamda tabii.
Hamamda.
Ben sana bir de kese yaptırırım, tamam, böyle bütün ölü derilerini atarsın. Hem öyle sadece duş yapmakla olmaz her gün.
Anneciğim benim hamamda ne işim var?
Ay evladım hadi yürü bak, ben her şeyi hazırladım. Gel bebeğim, ben her şeyi hazırladım vallahi, sana hiçbir şey bırakmadım. Al bakayım çantanı, al elini.
Anne benim burada ne işim var? Çekiştir çekiştir getirdin.
Ay çocuğum yani amma söylendin ya. Gel şurada bir banyo yapıp çıkacağız işte. Yürü.
Ay bu saatte de bu ne kalabalık.
Gir içeri gir.
Ay.
Ay.
Ne yapıyorsun anne? Kaş göz kime kaş göz yapıyorsun?
Ay ne kaş göz yapacağım canım, selam veriyorum kadına sen de. Allah Allah. Hadi. Kızım çıkar şu üstündeki peştemal, maya var nasıl olsa içinde.
Ay anne saçmalama ya, o kadar da değil artık.
Hacer Hanım, sen benim kıza şöyle böyle sıkı bir kese yap, üstündeki bütün ölü toprağını atalım. Yani ölü derilerin böyle gitsin.
Ay anne, anne, anne. Yani böyle ne yapıyor ya?
Anne yuvarlıyor beni. Anne, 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 anne diyorum ya. Allah, Allah, Allah. Anne, anne, anne kırdı, kırdı vallahi kırdı. Korkma canım, kırılsa ağrısından duramazsın.
Kırdı.
Yıkıyorum, yıkıyorum. Böyle ver gel buraya gel, bir şey yok.
Ya kolum lazım.
Ay vallahi çok beğendim ben bu kızı. Tam da benim oğluma layık kız. Aynen senin söylediğin gibi. Yalnız bir şey değil mi? Biz hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen yarın gidip isteyelim kızı.
Ya abla bir dur Allah'ını seversen ya.
Ya anne sana inanamıyorum ya. Aptallık bende. Her seferinde nasıl kandırıyor beni ya? Hayır hamam ne, hamam ne yani? Hamam deyince şüphelensene. Ne alaka hamam? Anne sen ne yaptın zannediyorsun?
Aa, sus, sus kız, bağırma duyacaklar.
Ay duyarlarsa duysunlar. Ayrıca bu devirde hamamda kız görmek mi kalmış?
Ay kaldı tabii canım, Allah Allah. Hem o bizim örfümüz bir defa.
Anneciğim biz bunu seninle kaç kere konuştuk. Ne olur artık bana koca bulmaktan vazgeç.
İyi yani sen bulma ben bulmayayım. Nasıl evleneceksin sen ha?
Anneciğim bak son kez söylüyorum. Ben evlenmeyeceğim. Vazgeç.
Ay sus kız. Yani Allah korusun vallahi Allah'ın iyi saatte olsunlarına falan gelir. Aman neme lazım ya? Yani ayrıyeten ben anayım ya, anayım ben. Benim senin mürvetini görmek benim hakkım değil mi canım?
Anneciğim gördün ya sen benim mürüvvetimi.
Aman o sayılmaz. Bak hem memleketten geldiler. Tamam mı? Yani ay sen bu Adem'i hatırlarsın kızım ya. Yani çocukken Trabzon'da beraber oynardınız.
Bizim sümüklü Adem.
Evet.
Anne artık sen iyice kafayı yemişsin gerçekten ya.
Ya kızım bak sümüklüydü mümüklüydü ama yani eli ayağı düzgün çocuktu yani ne kadar kötü olabilir ki?
Anneciğim sen damat adayını görme zahmetinde bulunmadın mı? Yani o kadar mı düşürdük biz çıtayı?
Ay sen de yani sanki bugüne kadar görüp beğendiklerimi kabul ettin de sanki. Bak senin artık yaşın geçiyor tamam ben üçe beşe bakmayacağım.
Yazıklar olsun ya.
Ya bir bak kapının önünde bekliyor. Bir çay içseniz.
Sen buraya mı çağırdın anne?
Bak beğenmezsen sorun değil.
Burada yani şu anda. Tamam. Anneciğim ben eve gidiyorum. Sen artık Adem'inle çay mı içersin, kahve mi içersin oraya sen karar ver. Ah anne, ah.
Merhaba Leyla. Küçükken çok kiloluydun. Bacakların da böyle biraz çarpıktı. Ama şimdi çok güzel olmuşsun vallahi. Bir şey soracağım. Hala sabun yiyor musun?
Adem, kadın tavlama konusunda gerçekten şahanesin, hiçbir şey diyemiyorum sana ama benim gitmem lazım.
Tamam ben bırakayım seni.
Hayır istemiyorum.
Ama lütfen.
Adem. Bir daha önümü kesersen o sabunu sana yediririm, köpürürsün.
<laughs> Şimdi anladım şakanı. Sen eskiden komik de değildin. Böyle daha iyi olmuş.
Aa, Ademciğim sen misin Adem? Ay canım benim ya. Ay büyümüşsün Ademciğim. <laughs> Olsun çocuğum olsun.
Elini öpeyim mi Meral Hanım?
Öp bakalım.
Ay Adem ya sen de benim gibi hemen havaya giriyorsun ha. Ama bak şimdi bak yani benim kız biraz böyle havalıdır, çok nazlıdır. Yani öyle kolay kolay da beğenmez.
Olsun Meral anne. Ben de çok hevesliyim zaten. Ben çok beğendim onu. Ben aşık oldum ona. Gerçekten. Evleneceğim ben onunla.
Ay ne yapacağız Adem? <laughs> Ay canım benim ya. Hadi bakalım.
Görüşürüz Meral anne.
Evet efendim. Buyurun. Yine bekleriz. Halil'in fırını bu alemde bir numara olmasa da iki numara. Ama asla üç değil. <laughs> Hoşça kalın. Hadi bakalım. Lan Nihat. Oğlum lan akşam simitlerine ne oldu ya? Bak saat 5 oldu, millet gelecek şimdi.
Hazır usta, çıkıyor.
O işi hallet, ondan sonra da bana bir çay getir, oldu mu?
Olmaz diyorum, istemiyorum diyorum. Hayır ben anlamadım ki ne yapmam gerekiyor benim, ne yapmam gerekiyor? Bir kişi bana desin ki baba şunu yap, yapmazsam namerdim. Yapmazsam namerdim ya. Bir de hamama götürdü beni. Hamam ne ya? Bir tane de kadın gelmiş. Sürekli böyle üstümü şey yapıyor, ovuyor. Neymiş kesaltıyormuş. Ağzımı burnumu kırdı benim ya. Derimi yüzdü, derimi. Bir de çıkışa bir tip getirdi. Bir de yani ne çay mı içecekmişim ben onunla? Çay içecekmişim. Bırak baba çay içmeyi. Yemin ediyorum Karadenizliyim, çayı bırakırım ya. Öyle bırakırım yani.
Sen bir de.
Ne yapacağım ben bu konuyla ilgili anlamadım ki yani baba. Nasıl çözeceğimi tam da bilmiyorum yani. Nasıl çözeceğiz baba biz bu konuyu?
Ya kızım sen ne anlatıyorsun Allah aşkına ya?
Aman baba be. Annem yine işte evlendirmeye çalışıyor beni yani.
Ya ben senin bunca yıllık babanım. Allah şu aç yüreğe kadar mutlu edemedim ya seni. Ona yanıyorum.
Ama babacığım, bu nedir bu? Allah'ın bir lütfu. Allah'ın lütfu bu yani. Böyle güzel bir şey olamaz yani. Sen de çok iyi yapıyorsun ama onu kaçırmadım gözümden. Hı.
Ha, bana bak, çay içer misin ya?
Aa çok doğru dedin. Az önce öyle konuşma ama bırakmadım ben çayı yani. Var mı çay?
Var. Nihat oğlum çay 2 oldu hadi.
Tamam usta.
Nihat açık olsun çay.
Şu kenar kıtır ya.
Ay nerede bu ya? Nerede? Buraya mı geldi? Ha? Ya kızım sen deli misin Allah aşkına? Niye koşturuyorsun benim peşinden ya? Ya bak hamamdan çıktık bir anda koşturmaya başladı. Yani bak tam ışıklarda yakalıyordum, tam ışıklarda. Beni görünce bir anda deli gibi fırladı yerinden. Ay manyak mısın sen ya? Allah Allah.
Ya Meral Hanım ben sana senelerdir ne anlatıyorum ya?
Ne anlatıyorsun?
La bu kıza koca bulmayacaksın demedim mi ya? Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun Allah aşkına?
Ay yani kız 30 plus oldu kız ya. 30 plus.
La plus ne ya? Kız daha 30'undan yeni gün aldı.
Ay işte evet 30 plus.
Hayır efendim, benim kızımın daha yaşı küçük.
Hop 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 bir dakika ya. Ben hala buradayım, duyuyorum ben sizi.
Bana bak Meral Hanım, bundan sonra kızımın yeri babasının yanıdır, o kadar.
Babam.
Canım kızım.
Canım babam, babaların bir tanesi.
Bana bak ya, sen git evde biraz dinlen, bir kafan dağılsın. Ben de dükkanı kapayınca gelirim kızım, olur mu?
Ben bunlardan birkaç tane daha alabiliyor muyum?
Hey al kızım 2 tane daha al, ne olacak ya?
Canımsın, canımsın babacığım. Hı.
Senin evde görüşeceğiz küçük hanım.
Annelere cevap verince böyle olur anneler.
Baba. Şu çantaları da elindeymişken bir zahmet sana zahmet. Ben çok yoruldum. Kadın hep böyle yüzdü ya benim derileri. Bu kollar hep çok ağrıyor.
Alırım kızım, getiririm ben.
Ha, sağ olasın babam. Seninle görüşeceğiz akşam.
Sen evde görüşeceğiz. Hı? Görüşeceğiz seninle evde. Babasının kızı işte. Ay ne bekliyorsun Ali, ne bekliyorsun? Yani kız evde kaldı ya diyorum sana, evde kaldı diyorum ya. Biz yaşlanınca ne olacak söyler misin bana lütfen? Bak ben işimi şansa bırakmam. Winter is coming Halil demedi deme.
Ya bana bak Meral Hanım, ben kızımız artık üzülmesin istiyorum. Anlamadın mı ya?
<laughs> Yani ben üzülsün mü istiyorum kız, anlamadım ya. Ben de üzülmesini istiyorum. Ben evlensin, mutlu olsun, çocukları olsun istiyorum. Ay hem sen bu kadın işine karışmasan biraz diyorum. Böyle erkekler bazı şeylerden anlamazlar. Minnoşum, ne yapacağız Halil? <clears throat> Neyse ben gidip kasaya bakıyorum.
Allah Allah. Nihat, al lan şunları.
Dur, dur, dur. Bir şey söyleme ne olur, bir şey söyleme. Dur, dur.
Kızlar.
Günaydın baba.
Günaydın Halil amca. Ay Ademciğim, canım niye elinde çiçekle dolaşıyorsun hep?
Leyla'yı nerede göreceğim belli olmaz ya. Ben hazırlıklı olmak istiyorum.
Ama evladım biz burada Leyla'dan gizli buluştuk ya. Ondan diyorum niye çiçeklesin diye.
Ben yine de işimi şansa bırakmayayım. Ha bu arada Meral anne, Leyla'nın kalbini kazanmak için harika bir fikir buldum. İmaj değiştiriyorum. Artık bambaşka biri olacağım. İnternette okudum. Kadınlar böyle sakallı pis erkeklere bayılıyormuş.
<laughs> Yani pis sakallı demek istiyorsun.
Olabilir. Evet. Ben o zaman bu gece duş alayım çünkü birkaç gündür ben
<laughs> Aferin Adem sana ya. Ay neyse neyse. Şimdi Leyla 30 plus bekar. Zaten bizim amacımız da Leyla'nın medeni durumunu değiştirmek.
İnşallah.
Tam bir işkolik. Tam bir işkolik ama sakın ona iş konusunda baskı yapmaya kalkma. Çok fena olur. Ama diyelim ki baskı yaptın. Onun o Laz damarına bastın. Ne yapacaksın? Ay çöreği kilit nokta.
Ay çöreği.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Ha, tamam.
Evladım söylesene.
Leyla sinirlenince ay çöreği yiyeceğim.
Sen niye yiyorsun çocuğum ya? Bırak o yesin.
Ha, tamam.
Tamam bak şimdi. Horon tepmeye bayılır. Kemençe sesine dayanamaz.
Kemençe dinlemesine asla izin vermeyeceğim.
Ya Adem niye izin vermiyorsun ya? Bırak dinlesin. Yani ben dayanamaz derken bayılır anlamında söylüyorum. Ay aman Adem ya. Üf, yani bu iş böyle olmayacak. Ben sana söyleyeyim, biz boşuna kürek çekiyoruz yani.
Ya Meral anne öyle deme lütfen. Ben Leyla'yı çok sevdim. Evleneceğim ben onunla vallahi. Bana bir şans daha verin lütfen.
Ah çocuğum ben sana şans vereyim de Leyla sana bir bardak su bile vermez.
E tamam, ben kendi suyumu kendim alırım zaten.
Tamam o zaman bu akşam onu çay içmeye davet edeceksin.
Çay. Bu akşam. Ben bu akşam Leyla ile 3 kere çay içeceğim. Söz veriyorum. Göreceksin Meral anne.
Aferin Adem sana. Dur bakayım dur. Dur, ay çek evladım çocuğum ya. Çek şu yakanı başını bir düzelteyim. Çek, çek göbeği içine. Aferin ellerini de aç. Bir anda böyle maşallah. IQ hariç her şeyimiz tamam. <laughs> Al bakalım Adem. Ne yapacağız Adem? Leyla.
Hı.
Aa, sen mi geldin kız? Niye böyle erken geldin?
İşim erken bitti.
Sen de erken erken eve mi geldin?
Bir şey yok anneciğim ya. Sen niye evdesin?
Babanla kavga ettik yine.
Ay, müsaade edersen ben biraz mutfakta stres atacağım.
Aa, bak streslisin işte, ben sana söyledim. Tabii streslisin. Ben malımı bilmez miyim?
Ya ben öyle lafın gelişi söyledim anne. Ayrıca sağ ol ya mal için.
Hayır efendim, lafın gelişi falan söylemedin sen. Ben senin kaç yıllık annenim, bilmiyor muyum neyi nasıl söylediğini?
Tamam biraz yani stres işte genel böyle gerildim, sıkıldım, bunaldım.
Tabii ki iş stresi çünkü normal çalışmıyorsun ki. Senin her şeyin anormal.
Tamam anneciğim hadi. Hadi annem.
Ay ne bir hadisi canım. Yani siz hepiniz bir gerçekten tuhafsınız yani evdekiler.
Ay sabah şekeri.
Anneciğim, bu mudur? Yani fırıncının evindeki susam bu mudur gerçekten? Ya sen ne yapıyorsun ki susamla?
Kaşıkla yiyorum evladım. Yiyorum kaşıkla bayağı böyle ham ham yiyorum. Var mı itirazın? Ay yani bir kitap zevkim var zaten, geldim kafamda car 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 car. Hem sen susamı ne yapacaksın?
Anne simit yapacağım.
Aa, ay niye uğraşıyorsun çocuğum ya? Git fırından al.
Yahu anneciğim konuştuk ya az önce, stres atacağım dedim.
Stres atmak için daha faydalı bir şey yapsan. Mesela akşam yemeğini falan hazırlasan. Hani daha işe yarar bir şey yapsan.
Anneciğim ben simit yapacağım.
Ay iyi, ne hali varsa gör. Git başımdan ya, git al simitini. Allah Allah. Yani zaten şurada hep aynı cümledeyim, bir türlü okuduğumu anlamıyorum ya.
Anne, sen o kitaba 4 yıl önce başlamamış mıydın? Zaten ev ev mi, kültür sanat merkezi mi belli değil. Ha ben ne diyorum biliyor musun? Şimdi bu işler geç olunca çok zor oluyor. Seni diyorum şimdi baleye mi yazdırsak?
Ay tatlısın sen. Gider misin başımdan ya? Gider misin başımdan lütfen? Allah Allah. Git al fırından. Ne yaparsan yap ya.
Ay tamam anne tamam sakin ol gittim. Aa.
Git tabii, güle güle. Aa, vay be arkadaş ya.
Kolay gelsin.
He, sağ ol. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Duyduğuma göre İstanbul'un en güzel Laz böreğini siz yapıyormuşsunuz. Doğru mudur?
Vallahi biz bir şey söylemiyoruz. İşte bütün yazılı medya bundan bahsediyor. Biz bir Karadeniz fırtınasıyız. Her türlü unlu mamulde çok iddialıyız.
Özgüveninizi beğendim. Benim böyle bir 7-8 kişilik misafir grubum olacak. Onlara sizin Laz böreğinizden tattırmak istiyorum. Nasıl yaparız?
Nasıl yaparız? Galiba yapamayız. Adınız neydi?
Peri.
Ha, Peri Hanım. Ya bakın bu böyle hazır satılan bir şey değildir Laz böreği. O sipariş üstüne yapılır. Saat kaç olmuş? Bakayım. Oo, geç olmuş. Yani yok, mümkün değil, yapamayız biz bunu ya.
Aa ama lütfen. Ay olmaz. Ay Halil Bey, Halil Bey savaşa giriyorum. Oğlum evleniyor. Akşama düşman birlikleri yemeğe misafirliğe gelecekler. Ay cephane lazım Halil Bey.
Vallahi güzel teşbih yani.
Halil Beyciğim karşı tarafı memnun etmek zordur bilirsiniz. Sizde de var mı?
Ah, bir tane kızım var, ellerinizden öper ya.
Aa maşallah. Evli mi? Torun torba?
Yok yok, çok şükür. Yani biz bir badire atlattık. Ama şimdi iyiyiz ya, çok şükür vallahi.
Ay Aman aman badire demeyin, biz de bir badire atlattık. Ama neyse oğlum şimdi buldu en iyisini. Ama Halil Beyciğim, ay daha önce getirmek istediği kızı bir bilseniz evlerden ırak.
Ya Allah bizimki de öyle. Vallahi Allah seni inandırsın, bizimki de evlerden ırak ya.
Aman aman aman, Allah korusun. Halil Beyciğim, benim elimi böyle boş mu göndereceksiniz?
<laughs> Ya aşk olsun Peri Hanım. Vallahi olur mu öyle şey ya? Ben sizi çok sevdim. Vallahi çok sevdim. Böyle çok sıcakkanlısınız ya. Kanım kaynadı. Şimdi siz bana hemen adresinizi veriyorsunuz, tamam mı? Ben size akşam yemeğinden sonra tatlınızı yetiştiriyorum. Madem düşman geldi kapıya dayandı. Madem elde cephane kalmadı, o zaman en iyisini yedireceğim size.
Ay Halil Beyciğim, işte şimdi oldu. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Kesinlikle tatlı konuşalım.
Ay sağ olun, hemen adresi veriyorum.
Tamam. Şuraya yazayım ben. Neydi adres?
Aha.
Tamam. Ben adresi aldım, merak etmeyin. Akşam elinizde olur bu ya.
Aman vaktinde olur değil mi? Gecikmez.
La boş boş konuşmayın Allah aşkına, olur mu öyle şey? Tam vaktinde orada ya.
Tamam o zaman bekliyorum ben.
Mustafa! Mustafa sen yaptın, ben kaçtım haydi.
Ay, ay, ay burnum, kafam. Ay hanginiz yaptı bunu? Hanginiz ha? Sizi yaramazlar sizi. Alayım mı şimdi o topu? Patlatayım mı ben ha? Ay mahvoldum.
La ne oldu ya? Bir sıkıntı yok değil mi?
Ay çok kötü burnumda patladı Halil Beyciğim. Bu burun kaç para biliyor musunuz siz? Ama yok bir şey, neyse iyiyim. Ay.
Vallahi bilmiyorum ya. Ama bir buz falan koyalım mı? Bir su getirsin. Nihat!
Yok yok yok, ben gideyim, benim bünyem kaldırmadı burayı. Ay al şunu al. Ay ay.
La yazık kadına ya. La tüh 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 ya. Gitti kadının burnu ya. La Mustafa! La topa dikkatli vursanıza ya.
Ya Halil amca biz yapmadık ki. Leyla abla yaptı.
Ulan Mustafa hemen de sat ha.
Var ya Leyla, koca kız oldun ya. Esenlikle Peri Hanım. İyi günlerde görüşmek üzere.
Ulan Mustafa hemen de sat.
Susam var mı baba?
Var var. Getir.